Güneşim Battı Benim kitabını bol okurlu, bol imzalı günler diliyorum. Orada bir şiirini okumak benim için büyük bir onur.
Teşekkür ediyorum.
14 Şubat. Takvimler gösterir 14 Şubat'ı. Hayallerde yaşadım ben sevdaları. Masamda durdu aşkın şarabı. Parçalandım o an. Sensiz sevdamı, aldatılan duygum çilekeş oldu. Hislerim köreldi. Kahroldum, soldum. Akan gözyaşlarım akıp sel oldu. Parçalandım o an, sensiz sevdam. Aklınca kendini olgun sanırdı. Yaptığıyla düzenbaza kanardı. Ağlamaklı sözle ufka daraldı. Parçalandım o an.